Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine altı kilometre mesafede, bulunduğumuz köye iki kilometre mesafede yirmi üç bin yedi yüz elli metrekare bir tarla tanıtımı için geldik. Yerimiz doğayla, ormanlarla iç içe, diğer alt kısmı dereye cephe ve yerimizin resmi kadastro yolu mevcut. Drone çekimlerinde de göreceksiniz. Şöyle yerimizin kısacası etrafına bir bakalım. Yerimizin sınırı buradan başlıyor. Böyle değerli izleyicilerimiz. İçerisinde şu anda buğday var. İçerisine girmek istemiyorum. Şöyle yerimize alt tarafa doğru bir bakalım. Dereye cephe olan tarafına doğru.
Yerimiz buradan dereye kadar böyle gidiyor değerli izleyicilerimiz. Diğer alt kısmı dereye cephe. Az önce belirttiğim gibi. Yine derenin etrafından böyle yukarıya doğru resmi kadastro yoluna kadar devam ediyor. Tarlamızın üst başında kapalı sistem sulama suyumuz mevcut. Resmi kadastro yolumuz mevcut. Değerli izleyicilerimiz, yatırımlık için çok ideal bir yer, güzel bir yer. Diğer sınırımız da yerimizin diğer üst sınırı da buradan e, böyle yukarıya doğru devam ediyor. Görmüş olduğunuz ağaçlara kadar yerimizin üst sınırı değerli izleyicilerimiz. Orada da kapalı sistem suyumuz mevcut. Yani kısacası yerimizin resmi kadastro yolu, suyu mevcut. Burada ne yapılabilir? Burada tarım yapılabilir, meyvecilik yapılabilir, hayvancılık olabilir. Yerimiz yirmi üç bin yedi yüz elli metrekare, küçük bir yer değil değerli izleyicilerimiz. Gönen şehir merkezine yakın, bulunduğumuz köye iki kilometre mesafede. Köye de çok yakın. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde şu anda buğday ekili. Ben içerisine girip buğdayları çiğnemek istemiyorum. Drone çekimlerinde de daha da güzel gözükecek değerli izleyicilerimiz. Diğer tarafı zaten e, dereye cephe, karşı taraf ormanlık. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik, e, gördük. Drone çekimlerinden de daha da güzel gözükecek. Bulunduğumuz köye iki kilometre, Gönen'e altı kilometre, çok yakın. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.